Hemşireler Günümüz kutlu olsun. Nice güzel 12 Mayıs'lara.
Her zaman, her yerde hemşireler sizinle sloganımızla bugünlere kadar geldik. Güneş batıdan doğmaz, hemşiresiz sağlık sistemi olmaz. Sizinle gurur duyuyorum. Nice 12 Mayıs'lara.
Değerli meslektaşlarım ve meslektaş adayı çok kıymetli öğrencilerim. 2020 ICN'in temasında da belirtildiği gibi hemşireler yeni doğanın ilk çığlıklarına, ölenlerin son nefesine, hayatın en değerli ve en trajik anlarına tanıklık ederler. İnsan hayatını korumak için çalışırlar. Dünyanın çok büyük bir çaba gösterdiği pandemi döneminde her aşamada verdiğiniz destek ve varlığınız için sizlere minnettarız. Daha nice sağlıklı ve güven dolu hemşirelik haftaları diliyorum.
Dünya Sağlık Örgütü'nün 2020 yılını hemşirelerin yılı ilan etmesinin hakkını verircesine her daim olduğu gibi bu zorlu pandemi sürecinde de canla başla çalışan tüm meslektaşlarımın ve de bu güçlü sağlık ordusu içerisinde bir an önce yer alabilmek için var gücüyle mezun olma çabası gösteren tüm sevgili öğrencilerimin Hemşireler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varız.
Hemşirelik merkezinde insan olan bir meslektir. Hemşireler ölüm ile yaşam arasındaki ince çizgide hastaların en üzüntülü ve en sevinçli anlarına şahit olmaktadır. Şahit olmakla kalmayıp onların yanında olan, elini tutan, destekleyen, özveriyle bakımını sağlayan kişilerdir. Böyle önemli bir mesleğe mensup olduğum için onur ve gurur duyuyorum. Tüm hemşirelerimizin ve öğrencilerimin 12 Mayıs Hemşireler Günü'nü kutluyorum. İyi ki hemşireyiz, iyi ki varız.
Herkese merhaba. 2020 yılı hepimiz için, tüm dünya için çok özel ve önemli bir yıl. 2020 yılını Dünya Sağlık Örgütü hepinizin bildiği üzere hemşire yılı ilan etti. Ayrıca Covid-19 pandemisi nedeniyle hemşirelerin toplum sağlığı açısından ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Bu nedenle öncelikle Sanko Üniversitesi Hemşirelik Bölümü öğrencilerimin, değerli hocalarımın ve birlikte çalıştığım, yolumun kesiştiği tüm meslektaşlarımı, tüm hemşire arkadaşlarımın hemşirelik haftasını kutluyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Herkese merhaba. Tüm hemşirelerin, hemşire adaylarının ve öğrencilerimin 12 Mayıs Hemşireler Günü kutlu olsun. Daha güzel şartlarda Hemşireler Günümüzü yaşayabilmek dileğiyle sağlıcakla kalın.
Tüm dünyayı kasıp kavuran koronavirüs pandemisi döneminde bile iyi ki varlar dediğimiz hemşirelerimiz. Uluslararası kabul görmüş ve her yıl 12 Mayıs'ta kutlanan Hemşirelik Haftamızı yaşamış olduğumuz pandemi sürecinden dolayı bu şekilde kutlayarak hatırlatmak istedik. Önce insan diyerek hayat veren ve mesleklerini en iyi şekilde icra eden hemşirelerimiz. İyi ki varsınız, iyi ki hemşireyiz. Hemşirelik haftamız kutlu olsun.
Yaşamın iyi kötü her anında büyük fedakarlıklarla yanımızda olan meleklerimiz. İyi ki varsınız. Hemşirelik haftamız kutlu olsun.
Bu pandemi günlerinde bile gece gündüz demeden özveriyle çalışan, din, dil, ırk ayrımı yapmadan hastalarına en iyi şekilde bakım veren hemşirelerimizin hemşirelik haftası kutlu olsun. İyi ki varız, iyi ki hemşireyiz.
Eğer hemşireyseniz bilirsiniz ki her gün bir yaşama dokunursunuz ya da bir yaşam sizinkine dokunur. Mesleğini her türlü olumsuz koşula rağmen özveriyle icra eden meslektaşlarımın 12 Mayıs Dünya Hemşireler Günü kutlu olsun.